Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Emine Serhat. Bugün sizlerle birlikte eee Brawl Stars oynayacağız ve tabii ki de sezon bitti. Yeni gelen mega kutudan açacağız. Eee, üst üste iki video çekiyorum. Neyse, hazırsanız mega kutuyu açalım. Eee, dün de video çekmiştim, bugün de video çekeceğim. Artık video çekmeye başladım yani arkadaşlar, sizi eee, yalnız bırakmayacağım öyle YouTube'da. <laughs> Beni izleyin siz. <laughs> Neyse. Eee, mega kutumuzu açalım. Allah'ım inşallah Spike falan çıkar diyeceğim de yüzde biri bile değil arkadaşlar. Şu oranlara bakar mısınız? yüzde doksan dokuz güç puanı ya da altın çıkıyor. Bari elmas çıksın da iki tane şey alalım ya. Özel teklif var. Hadi. Hadi. Ya. Ya biliyordum ben ya. Ver elmas. Ya üç tane verdi. Allah senin belanı versin ya. Versin ama ya. Bu ne ya? Of. Böyle mega kutu mu olur ya? Neyse, bir karakteri biz de yirmi kutu falan, pardon yirmi rütbe falan yapalım da şey yapalım bari ya. Adı neydi? Ee, büyük kutu açalım. Red Bull'umuzla <laughs> oynuyoruz. Red Bull. Buna Red Bull demeyi çok seviyorum. Başlayalım. Ay terledim. Artık sıcak olmaya başladı buralar. Şu ceketimi bir çıkarayım. Heh, tamam. Rico dostum. Tamam tamam tamam. Yavaş. Ben ne yapıyorum be ya? <clears throat> Ben ne yaptım böyle? Salak gibi gittim, onun ultisini doldurdum ya. Kısa bir video olacak. Söz veriyorum. Gerçekten kısa bir video olacak. Lütfen videomun tamamını izleyip like atıp abone olmayı unutmayın. Çok teşekkür ediyorum. Ya. Abi yüklük de yok. Oha yavaş. Abi. Ya. Ya oğlum. Ama bu ne ya? Bu ne ya? Söyler misin Max'ciğim? Ne yapmaya çalışıyorsun? Hop aferin. Adam olacaksın kardeşim. Ya yallah. Evet, çok güzel bir geri zekalılık başardım. Ee, geri zekalılık yaparak yenildik arkadaşlar. Şanssızım. Şanssızım ben. Neyse. Başlayalım tekrardan. Ya ben ne yapmaya çalışıyorum ya? Ha, neyse, o kutuya vuruyor. Şöyle bir uzaktan bir kere dokunalım. Sonra direkt keselim diyeceğim de yine kesemedim.
Arkadaşlar ilk Brawl Stars, Brawl ne ya? İlk Brawl Stars videomu izleyebilirsiniz. Ee, çok komik <laughs> olmuş o video. Birkaç kere izledim ben. Ee, bilmiyorum artık siz komik buldunuz mu? Ee, takım arkadaşıma beni öldürme diyordum. Nezir vardı yanımda. Sağ olsun videoma gelmişti. Oba budur. Şimdi şurada bir yürü, yük vardı galiba. Almış. Kimse var mı? Hello. Vay. Taksim dayı. Aha, Colt'la ben kaldım. Ya Bull'la ben kalmışım. Abi bu nasıl bul ya? Ya abi. Ya oğlum ben böyle Brawl Stars'ın şey diyeyim. E gel öldür. Zaten öldüreceğim. Allah Allah. Ne uzatıyoruz kardeşim ya? Hayvan ya. Bul değil hayvan. <laughs> Neyse bir tane küçük kutu açalım. Ondan da bir şey çıkmadı. Canımız sağ olsun. Ay. Yes. Neyse. Elmas kapmaca açayım. Ay haritaya bakmadık, iyi mi? İnşallah düzgün bir haritadır ya. Canım az. Ya oğlum. Abi hile bu, kesin hile ya. Hile ya da şanslı. Başka türlü mümkün değil beni öldürmesi ya. Ya belki şans verir ama yani ya da hile. Şans ya da hile. Bu kadar açık ve net. Abi bizim takımda beş elma var, onun da ben toplamışım. Sen bir gelsene şuraya kardeş. Seninle bir konuşalım biz ki keşke. Neyse ben birazdan konuşacağım seninle, sen dur. Oğlum alsana şunu. Şöyle bir dalayım. Hayvan gibi. Budur be. İşte budur be. Neyse mal gibi dalmayayım. Maşallah çok güzel attın. Vallahi tebrik ediyorum bak, şu an tebrik ettim seni. Gelin lan. Gelmeyin lan. Ya abi kilimi çaldı. Neyse. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Yıldız oyuncu ben miydim? Neyse dur şuradan bakarım. He benmişim. Şurada yazıyor. Yıldız oyuncu diye. <clears throat> Bir kutu daha alabilir miyiz? Tabii ki de alırız. Yani Brawl Stars bizi kırar mı? <laughs> Kırar tabii ki de. <laughs> Tabii ki de kırar. Hayvan.
Evet. Geri zekalı bir arkadaşım benim hesabıma giriyor. Ya. Hareket edemiyorum. Bak bak. Geri zekalı. Harbiden geri zekalı. Bak Allah'ım yarabbim bu be, bu beni sağ olsun çıktı. Söyledim de yani. Abi bununla da oynamam lazım ya. Başka bir karakterle de oynayamıyorum. Şunu bir yirmi rütbe yapmam lazım. Bir gol geldi. Evet, oyuna kasmaya başladı. Ağzına çıkıyoruz oyunun. Büyük ihtimal kazanacağız. Ben şuradaki şeyleri kırayım. Lan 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 lan. Öldüm. Geberdim. Şuna bak, çok kasıyor ya. Ses bile kasıyor abi. Siz sesi duyuyorsunuzdur şu an. Abi şuna bakar mısın ya? Salak ultisini oraya attı. Gel bakalım kardeşim. Bak. Çerez. <laughs> Orada ultisi olmasaydı yüzde yüz bin yenmiştim onu. Almıştım onu pardon. Tamam, kullanmama gerek yok. Salak bir vuramadı. Ben sinir oldum burada ya. Ulan ne güzel dedim A F K. Bir ölsen de geber ya. Böyle bir kıralım şuraları. Ay hadi ya, her yeri kırdım. Bir gol atın ya, bir gol atın gol. Bak geri zekalı. Ulti oradan mı kullanılır? Mal. Gelecek oradan gol atacak işte şimdi. At bana bir zahmet. Bu kardeşimiz oynamayı bilmiyor. Heh. Daryl da bilmiyor. Şansı öldürdü ha, gördünüz değil mi? <laughs> Vallahi şansı öldürdü. Uy, çok güzel bir zamanda dalmışım. Gol. Hadi bakayım. De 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 de. Budur be. Bir de hesaplaşma girelim. Oba, şöyle bir yükle başladık. Tamam.
Ya vuramadım. Ay yine de iki attı. Onlar orada kapışırken bir şöyle izlesem ben. Şöyle şunu bir sıkıştırsak nasıl olur? Efendim. Harika olur. Ama sıkıştırmadık. Dur kardeşim, biz seninle arkadaş olalım mı? Olalım mı arkadaş? Arkadaş olalım mı? Ne yapacağız şimdi? O nasıl vuramadı bu arada? Aha! Gel dedi beni öldür. Nereden çıkacaksın bakalım? Allah belanı versin. Şerefsiz. Başka da bir şey demiyorum. Allah belanı versin. <laughs> Bu ne ya? Bir Daryl'cığımız var şurada. Oğlum bak git. Oğlum bak. Şerefsiz. Allah senin belanı versin. Ara sıra birazcık kolsuzluğum tutuyor tabii ki de. Salaklığım tutuyor. Uy, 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 ne güzel çatışma ya. Heh salak. Gel dedi beni öldür. <laughs> Bayağı ballıyım. İki atıyoruz ha kutulara. Lan sekiz lan. Benim adım bomba, soyadım ölüm lan. Şöyle şunu da bir alalım. Şöyle şunu da bir alalım. dört bin dört bin vuruyoruz üf. Kardeş sen kimsin ya? Ama yine de tebrik olsun, bak öldürüyordum. Tebrik tebrik ediyorum pardon. Tebrik olsun ne oğlum? Ben harbi kafayı yedim bugün. Şöyle şuraya bir dalsak. Evet çok kötü dalarız. Ama yine de bunu öldürdüm. Ben bir şey demedim. Hele gel hele gel gel. Hele gel hele gel. Öldüreceğim. Nereye? Ultimle öldürüyormuşum bir de. Aga yüz can bıraktım ya. Neyse tamam, bu, bu maç bende. Çıktım galiba. Evet yanlışlıkla çıktım. Geri gideyim. On yük abi. Ya kankacım şunu bir sıkıştıralım. Evet salak. Mal çıktı bu. Aga. Uzaktan bile iyi vuruyorum lan. Sanki uzak mesafeyim. Kardeş ya. Biz.
Bir sal ya. Neyse arkadaşlar, ben sakatım. Ben güzel oynayamıyorum. Ben malım. Ben bu oyunu beceremiyorum harbiden. Ben bu oyunu oynayamıyorum. Neyse dur bir kere daha açıp e, bir kere daha oynayayım da şu küçük kutuyu açak. Öyle kapatayım videoyu. Hesaplaşma kaldık. İki kişi kaldık. İkinci olduk. Salak gibi öldüm. Annem geldi sağ olsun. Neyse biz şu kutuyu da açalım. Allah belasını versin bu oyunun. Neyse. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Unutmayın. Ne oluyor lan? Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.